Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kitap yorumu hakkında bir video çekiyorum. İlk okuduğum kitap şu an WARCROSS, bir sanal gerçeklik oyunu. Bu kitabı okudum ve bu kitap hakkında sizlere de hem yorum yapacağım hem de sizlerle birlikte kitap hakkında konuşuruz, bilgileniriz diye böyle bir video çekmek istedim. Benden konuşmalı videolar çekmemi isteyen birkaç kişi olmuştu. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Bu arada kitapla ilgili konuşurken şöyle bir şey düşündüm. Bir hashtag bulalım istedim. YouTube'da hani ben kitaplar hakkında ayrı bir video çekeceğim. Bunun için de bir hashtag bulalım istiyorum. Sizlere önerilerinizi aşağı yorum olarak bekliyorum. Kitaba başlamadan önce ben sizlere birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Şu an hastanedeyim. Hafta sonumu burada geçiriyorum. O yüzden ben de bir şekilde değerlendirmek için video çekmeye karar verdim. Arka planı da böyle süslemek istedim yaptığım resimlerle. Böyle güzel bir arka plan yapmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi hemen kitaba geçelim. Okurken gerçekten çok etkilendiğim ve teknoloji ileride gerçekten böyle olur mu diye düşündüğüm bir kitaptı. Yazarın dilini ve hayal gücünü de çok beğendim, çok severek okudum. Çok akıcı ilerledi. Başta bazı yerlerde zorlandım. O da şöyle, oyunu anlatırken seviye, bölüm, puan, o tarz şeyleri yazarken hani siz de o şekilde okuduğunuz için, yazımıyla okuduğunuz için başta bir zorlandım. Ama sonra hani bir iki sayfa en fazla zorlanmışımdır. Sonrasında akıcı bir şekilde ilerledi. Çok kolay bir şekilde, çok heyecanlı bir şekilde ilerledi. Bir bilim kurgu kitabı, bir hacker'ın hikayesi diyebilirim sizlere. Yani iki ana karakterimiz var burada. Onlara, karakterlere geçmeden önce ben biraz kitapla konuşayım. Kitap hakkında konuşayım. Marie Lu'nun bir kitabı. Marie Lu ile ilk defa bu kitapla tanıştım diyebilirim sizlere. Yani yazarı da ilk defa bu kitapla duydum diyorum. Kuzenimden almıştım ödünç olarak okumak için. Ben bu kitabı almayı düşünüyordum ama bilim kurgu önceden okuyup okumadığımı çok hatırlamıyorum şu an. Hani bilim kurgu sever miyim onu bilmiyordum ama kitabı okumayı da istiyordum, almayı da istiyordum ama çok arada kalıyordum. Hazır kuzenim de varken ben de ondan aldım ve okumaya başladım. Öncelikle kitabın kapağı ve tasarımıyla da konuşmak da istiyorum bir yandan. Bu dış kapağı çok güzel bir kapak. Bu da iç kapağı. Yani bu zaten böyle aslında ama bu renk beni <laughs> benden aldı. Çok aşık oldum bu renge. Bu renge bayılıyorum. Buz mavisi, mavi tarzında. Bu renkleri seviyorum.
Şimdi kitap tasarımı da güzel, kapağı da güzel, kitap da güzel, yazımı da güzel, <laughs> her şeyiyle kitap mükemmel. Kitabı nereden alabilirsiniz? BKM Kitap, internet olarak BKM Kitap'tan veya İlk Nokta diye bir kitap yeri var. Ben iki yerden de alışveriş yaptım. Gayet de güvenilir siteler. İndirimli olarak da bulabilirsiniz. Hatta BKM'de şu an zaten bir indirim var. Ben oradan kitap almayı düşünüyorum şu an. Ama bu kitabı almayacağım. BKM'de şu an indirim var. Hala var mı bilmiyorum. Tabii yayınlayana kadar indirim devam eder mi onu da bilmiyorum. Ama bir bakın derim. Yani orada indirimli bir şekilde bu kitaba sahip olabilirsiniz. Bu kitabın ikincisi de Wildcard. Wildcard'da Joker oyun hikayesi. Buna da yeni başladım. Devamı oluyor. Bunu da sizlere bitirdikten sonra anlatacağım. Ama kitaplar bilim kurgu kitabı ve ben hani dediğim gibi kitaplığımda acaba bilim kurgu var mı? Şu an hiç hatırlamıyorum. Ama bilim kurgu olarak benim sevdiğim bir kitap oldu. Bilim kurgu seviyorsanız siz de bu tarz kitaplara bayılırsınız. Kitap anlatmaya başlıyorum o zaman. Artık lütfen son olsun. Çünkü sürekli sürekli devam ettim. Sürekli sürekli tekrar ettim. WARCROSS dünyayı kasıp kavuran bir sanal gerçeklik oyunu. Yaptım, yaptım. <laughs> Sanal gerçeklik oyunu. Oyun Neuralink gözlükleri ve lensleriyle sanal evrene atılıyor. Eserde iki ana karakterimiz var. Birisi annesi tarafından terk edilen, kısa bir süre önce de babasını kaybeden, maddi sıkıntılar yaşayan Emika Chen. Evet, ilk karakterimiz böyle. İkinci karakterimiz de çocukken kardeşini kaybeden, hayatındaki tek amacı kardeşine ne olduğunu bulmaya çalışan WARCROSS oyununun kurucusu Hideo Tanaka. Emika Warcross'u hacklemeye çalışırken oyunun içine giriyor ve anonim karakteri ortaya çıkıyor. Yani Emika Chen olarak etrafta gözüküyor. Bütün dünya tarafından tanınıyor. Emika sanal dünyaya şöyle bir şekilde atılıyor. Hideo Emika'yı fark ediyor ve Hideo Emika'yı fark ediyor ve Emika'yı Tokyo'ya davet ediyor. Emika başta bu davetin şaka olduğunu düşünüyor. Hatta birilerinin onunla dalga geçtiğini zannediyor ama aslında her şey gerçek. Emika sanal dünyaya atılıyor ve maceramız burada başlıyor. Ben bu çok fazla spoiler vermek istemiyorum okumak isteyenler için. Ama hiç beklemediğiniz şeyler oluyor. Ya ilk kitabında bile ben hiç beklemediğim bir şekilde son buldu. Hiç beklemediğim bir şekilde karakterler ortaya çıktı. Ben bu kitabı çok sevdim ve kitap hani gençlik kitabı tarzında bir kitap zaten. 356 sayfa, çok kolay bir şekilde bitirebileceğiniz bir kitap.
356 <laughs> deyince de bayağı azmış gibi geldi. Ay çok çok değil aslında ya bence. Çok çok değil. <laughs> Yani bence bir kitabın olabileceği en güzel sayfa sayısı 300, 400, 500 hadi bilemedim. Fazla ince kitaplarda çok şey olmuyor. Mesela okudum 150-160 sayfalık kitaplar da okudum. Bir günde bitirebileceğim kitap bazen ben bilerek uzatıyorum. Kitabı bitirmek istemiyorum bazen. Her neyse, bu kitaba gelelim. Kitaptan küçük bir alıntı vermek istiyorum sadece sizlere. Her kilitli bir kapının bir anahtarı vardır. Bu söz kitapta karşımıza çok sık çıkıyor. Çok sık duyabileceğimiz bir söz bu kitapta. Ve gerçekten de öyle. Hiç tahmin etmediğiniz şeyler olacak bu kitapta. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Sizler de bana benim okuyup beğeneceğimi düşündüğünüz kitapları aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Birlikte birbirimize kitaplar önerelim. Hem kitap önerisi yapalım, hem dediğim gibi video hakkında hashtag bulalım. Ben Gizem yorumluyor diye düşündüm mesela, hani kitap hakkında. Bir de ben Instagram hesabı açtım tekrar bir tane daha. Onda da fotoğrafını çekeceğim ve altına yorumunu yazacağım. Öyle bir hesap açtım. Şu an adı Gizemli Kitaplar ama belki değiştiririm. Yine sizlere Instagram'dan kendi hesabımdan Gizem Şahin NQ o hesaptan sizlere duyururum. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kitabı anlatmaya başlıyorum o zaman. WARCROSS, dünyayı kasıp savuran bir sanal gerçeklik oyunu. De
Kasıp kavuran.
ne dedim?
Kasıp savuran dedim.
Ama orada öyle yazmış. Kasıp kavuran mı? Kasıp savuran.
Ben böyle O da olsun.